Ama.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Zooba videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Erdem var.
Evet, her zamanki gibi. Ee,
Başka kim olabilir ki arkadaşlar? Kanal bizim.
aynen. Zooba videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ikimiz de güzel oynuyoruz. Bu arada Erdem'in sesi kötü gelirse e, özür dileriz. Onu bir ara çözeceğiz. Çözmeyi düşünüyoruz.
Hı. Ee, şu an mızrak, bomba ve silah var.
O üç bomba.
Galada adam. Ben şuraya bir bomba atayım. Bu arada Umut,
Ka bence o ka ok mızraktan daha iyi.
yani uzak uzaklık konusunda evet.
Yok ha, hasar falan da daha iyi bence. Ve Nix Nix gorilla şeyden de daha iyi. Baksanıza arkadaşlar.
Ben yavaş yavaş geliyorum.
Kanka buradayım. Yardım.
Geldim kanka, biraz bekle. Şu an bende gümüş bomba. Oo! Ana! Hiç fark etmedim. Bir anda girdi. Canını da fullledi adi. Sıkıntı yok. Can iksiri kullandım. Ama beni yine buldu.
Ben senin yanında koruyorum kanka seni.
Aynen, çok iyi. Ben can iksirimi kullanacağım. Adam fıçıya girdi. Ne ara fıçıya girdi ya? Kanka beni iyileştir. Ha, çok iyi, çok iyi kanka, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ben bu adamı alabilir miyim?
Aldım kanka.
Aynen, sen aldın. Sıkıntı yok. Yalnız buraya ateş geliyor ha. Kaçmamız lazım çabuk.
Ben kaçarım kanka, benim özelliğim çok iyi. Ben buzlu arenanın içine gireceğim. Aa yok. Erdem can yok.
Can yok, fark ettim, merak etme. Ben seni korurum. Şöyle bir bombayla alırım bunları gibime geliyor. Oo, bir tane aldım. Öldüm ama. Aldım öldüm. Sen de öldün değil mi? Yok, sen ölmemişsin. Beni iyileştirmeniz lazım. İyileştir beni. İyileştirsene. Hadi. Hadi şey. Ya şu şey var ya, sarmışsanlı
Kanka ben de öldüm ya.
öküz var ya, beni iyileştirecek. Geliyor bekliyor, iyileştirmiyor. Çok gıcık.
Abi ben bu Eros'tan daha fazla kill aldım ama beş kill'dim ya. dört beş kill'dim arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Arkadaşlar bunu açmaya koymayacağım. Güzel böyle altın sandık olursa diye direkt açacağım arkadaşlar.
Bu arada bana da ödül geldi. Ödül geldi yani.
Arkadaşlar bu arada yakında başka bir hesaptan çekeceğim bu videoyu. Çünkü tabletten de çekeceğim arada. Böyle başka hesapta görürseniz tabletten çektiğimi anlayın arkadaşlar artık. Larry alacağım. Yok, Larry de kötü ya.
Bu arada ben bir e, şeyimi alayım.
Ben Buruç aldım.
Ödüllerimi biraz bekle.
Aa, sen de mi Buruç'sun? Hazır ver kanka, iki buruç oluyor galiba bu oyunda.
Hı.
Bir ver.
Zümrüt sandık aldım ama
Zümrüt sandık mı var sende?
ödül zaten alındı diyor. O oyunu ilk defa oynadığım için nasıl açılıyor kanka?
Ha kanka, o zümrüt sandığı açtın ya sen önceki videoda.
Ha doğru, açmıştım, tamam.
Hadi hazır ver.
Hazır verdim.
Aa arkadaşlar iki vuruş giriyor bunda.
Buruç güzel karakter ya.
Ama ben Nix'i seviyorum arkadaşlar ya. Nix, Nix şampiyon.
Başladık şu an. Tamam, bombamız var. Sıkıntı yok. Ben şuraya bir bomba atmak istiyorum.
Pompalı aldım.
Neyse. Evet. Ha! Benim tüfeğim bir hasar veriyor.
Ha çünkü ben altın pompalı aldım.
Evet, bende de altın pompalı var.
İşte o pompalıyı ben buldum kanka işte.
Efsane.
Bu çok yavaş.
Ama çok yavaş karakter ya.
Kanka Nix o Nix en hızlılarından.
Çok yavaş. Öldürdüm ki ben bunu. Oha! Kaçtı.
Tamam ben aldım onu.
Evet, sen aldın.
Ya abi çok hızlılar ya. Bize göre bunlar.
Evet, biz çok yavaşız. Onlar hızlı değil Umut. Biz yavaşız. Burası çok yavaş.
Abi Nix daha iyi ya.
Nix hızlı tabii.
Lan Nix'in hem özelliği de şey hızlı.
Nasıl? Oo, hasara gel. Bomba hasarına gel. Öldüm ki ben. Tamam, öldüm. Kanka bana yardım etmen lazım. Kanka öldüm.
Ya kanka ne, bizim adam ne yapıyor ya?
Sen de.
Ya çok kötü bu. Ya bu karakteri ben hiç beğenmedim. Nix kullanacağım ben. Arkadaşlar şu tipe bakın. Ee, bir gözü büyük bir gözü küçük. Sizde de ekran donuyor mu arkadaşlar? Bende şu an ekran dondu.
Evet. Ya ben şey oynamayacağım zaten Bruç'ya. Şey oynamayı düşünüyorum. O öküz adı neydi? Adı neydi be? Bu arada ben şeyle Zuba'yla Brawl Stars'ı çok benzetiyorum. Bence benziyorlar.
Bence çok benzemiyorlar. Bunda silahları şeyden topluyor. Abi sen Larry kullan, Larry.
Karakter. Kanka bana Larry alındı diyor ama şu an Larry'i kullanamıyorum.
Lan nasıl? O zaman Larry'i almamışsındır kanka.
Hmm.
Aldığın şeyi kullanmalısın arkadaşlar, bakın. Ne yazıyor kanka altında?
Bak şeyi ödüllere girdiğimde bak ödüllere girdiğimde dur. Giriyorum şu an. Ha ödüllere girdiğimde diyor ki kanka ödüllere girdiğimde diyor ki şeyle şey alındı diyor.
Erdem bir karakterlerine gir. Karakter, kanka bir ekranı göstersene karakterlere girip.
Ha karakterlerde yok ama karakterlerde yok.
Ha, o zaman gelmemiştir kanka. He, orada şey vardır kanka, bug vardır. Kanka,
Ayrıntılar yükselteyim bunu ben.
arkadaşlar bende eskiden şu vardı. Bu da vardı. Bu da vardı. Bu da vardı. Bu da vardı. Of, ben şunu beğeniyorum arkadaşlar. Ve bu. Bu ikisi. Kartal da iyi. Bu da.
Ben de ben oynamadığım için ama e, biliyor, biliyorum oyunu.
Hazır kanka, hazır.
Shelly diye bir karakter var aslında Brawl Stars'ta.
Aa, işte Shelly, be Shelly benim.
Shelly diye. Ama burada da Shelly diye bir karakter.
Ka olabilir kanka, isim çalıntı falan değil. Hem ikisi farklı şeyler. Biri kaplumbağa, diğeri insan. Erdem A F K'sın, al almalıyız.
Evet.
Ok alıyorum.
Kanka ben silah yok ha. Benim silah bulmam lazım.
Al kanka, aldım senin için.
Ne aldın?
Pompalı.
Bana gelmedi ama.
Altın pompalı geldi mi?
Gelmedi.
Kanka bug'ın var senin o zaman kanka. Arkadaşlar görüyorsunuz bende altın pompalı var. Hatta Erdem üstü...
Ah geldi. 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 Geldi, altın pompalı geldi. Şunu öldürelim mi? Gel, gel, gel. Ama canım az. Öldüm tamamen. Oha. Beni canlandır. Beni canlandır. Beni canlandır.
Canlandırdım.
Güzel, tekrar doğdum ama az bir canla doğdum. Ben şifa kullanacağım. Heh. Abi bende sadece pompalı var ya.
Ya bende ok falan var.
Çok şeyim.
Oğlum, beni iyileştirmen lazım Umut, süre bitiyor.
Ya Erdem sen nasıl oluyorsun o kadar kolay? Erdem. Erdem niye sen benim yanımdan ayrılıyorsun? Kanka ben gittim adamlardan kaçıp şeye saklanıyorum. Sen kanka adamların saldırıyorsun. Erdem sen en iyisi kaç adamlardan ya. Sen saldırma. Leri al sen Leri. Adamlardan kaçar Leri. Sen ka- saldırı karakteri kullanıyorsun. Gideceksin kanka Leri alacaksın işte. Adam gelirse kaç. Zaten Leri görünmez olup kaçabiliyor her dakika. Benim karakter hem saldırabiliyor hem kaçabiliyor. Hadi Erdem ya.
Tamam. Gidelim o zaman.
Arkadaşlar bu arada Erdem'in sesi gelmiyor san sanmayın, Erdem o kadar da çok konuşmuyor. Yani şu an Erd e, mikrofon direkt Erdem'in şeyinin yanında. K pompalı var. K pompalı ve ok.
Ha hayır. Geldi bana. Tamam, pompalı
Kanka niye sen şey Leri'yi almadın ya? Ya bu karakter işe yaramıyor ki senin karakter. K bak benim karakterim mesela. Çok iyi. Arkadaşlar ben buzlu bölgeye geçtim. Kanka beni takip et, takip. Hop. Bak mesela ben şu an senin karakteri avlayacağım.
gidiyorum şu an sana. Burada şu an bir tane adam var ha.
İşte ben de senin yanındayım işte.
Ben nereye? Oha ben ben bu mızrağı alayım.
Bak mesela öldürdüm, gördün mü?
Yok görmedim.
Okla, okla işte uzaktan vuruyorum direkt.
Ben şu, şu.
Şimdi bu ölsün bir.
Oha okun hasarına bak.
Ok efsane işte. Hop.
Benim burada can basmam lazım.
Benim iki tane canım yok mu?
Hı, ben, bende bomba da yok. Bende bomba olsa bomba da yok bende.
O bu
Ha şurada bomba var. Tamam ben bu bombayı alayım.
Ka bende bomba var ki.
Ama bana gelmedi işte.
Bizim takımda bomba var yani.
Oo bir de bu uzak mesafeli ha. Bak burada mesela atamıyorsun.
Kanka ben savaştayım. Yardıma gel.
Geliyorum şu an.
Kanka yardıma gel dedim. Kanka adamın bir canı var. Hadi Molly. Hadi. Molly Molly.
Geliyorum geliyorum.
Helal lan sana Molly. Erdem üstüme git, beni canlandır.
Ben...
Arkadaşlar tamam. Canlandım, can basayım. Bastım canımı arkadaşlar. Kaç kanka kaç. Bu buz pistinin içine gir. Ben Ka bak benim karakter direkt uçtu.
Oha.
Sen arkada kaldın.
Evet. Ha giriyorum. Ha girdim ha.
Daha yeni mi girdin buz pistine? Ka biz, biz Molly ile şu an ta ortaya geldik.
Evet.
Oha adamda altın mızrak var. Ka karşımızdaki takım çok güçlü.
Evet beni de öldürdüler zaten.
Ka beni daha Molly ile beni öldüremediler ama kesin öldürecekler. Şu an kanka ben uzun süre dayandım. Kanka bak ya, bak ya.
Evet beni de öldürdüler.
Arkadaşlar bu arada Roblox videosu da çekecektik. Normalde Roblox çekecektik arkadaşlar. Hata oldu. Aa, ikinci olduk ya. Dördüncü mü?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ne? Dördüncü olmadık ki biz.
Ben de dört yazdım. İkinci olduk işte. Arkadaşlar bir kutu geldi herhalde. Hadi. Bir zümrüt kutu. Hadi bir altın kutu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben altın kutu geldi arkadaşlar. Hemen açalım. sekiz para ama hak edersiniz siz. Ama gelmedi ki ya. Arkadaşlar bu olmaz ki ya. Ayıp ettin Bezuğa. Ayıp ettin. Abi o kadar ikinci oluyoruz. Bize bir zümrüt kutu vermiyor ya. Zümrüt kutu verse tüm elmasımı harcayıp videoda açarım o kutuyu.
Ha, kaç elmastı?
Bayağı yirmi otuz elmas vardır.
yirmi istiyor.
Daha fazladır kanka. Çok istediğini biliyorum da kaç istediğini bilmiyorum.
Şu muhafız gitsin gebersin.
Tamam öldürdüm muhafızı. Gümüş okunu da aldım. Bu muhafız da gitsin. Tamam o muhafız da gitti.
Hı hı, onu da öldürelim.
Hop bu da gitsin.
Şu muhafızı da alalım. Hayvanat bahçe muhafızları.
Onu da aldım kanka.
Şu metal bombayı alayım. Ben aynısı zaten burada.
Bu efsanevi silah aldılar ya.
Aynen bak.
Ka pompalı buldum. Sen de sana da geldin pompalı.
Evet bana geldi geldi. Şu an bende de pompalı var ama ben
Aha kanka altın ok buldum. Kanka bak okunun olması iyi şansları. Altın ok çok çıkıyor. Ama mızrak çıkmıyor.
mızrak şey alınıyor mu?
Altın mızrak çok çıkmıyor.
Hmm. Şey ölmüş. Bizim takım arkadaşı.
Kanka ben oradayım, gelsene.
Oo, bomba güzel tuttu ama çok hasar vermedi. Ben şuraya atacağım yine. Oha, niye bunların canı gitmiyor be?
Ha, can basıyorlar.
Ha, aynen. Şu muhafızı kes ya. Git muhafız, başımızdan git. Ana ateş. Ateş ana.
Ben bir can harcadım kanka.
Ben de harcadım. Şunu şey mi? Benim gitmem lazım buradan. Ölürüm ben.
Kanka aldım orayı. Uf! Gel Erdem gel.
Şu an suda.
Erdem sen niye oradan çıkmadın?
Geliyorum geliyorum. Çıkılmıyor.
Erdem bir de orada.
Sudayım diyor ama.
Orada bir de altın mızrak vardı o kadar. Arkadaşlar Erdem gitti. O köprüden. Erdem sen köprüdeydin. Sen niye sudan dolaştın çıktın? Arkadaşlar bu oyuncu daralsın ben. Kesin alacağım. Full altınım arkadaşlar. Bak şurada olabilir.
İnternet sıkıntısı.
Arenada. Arkadaşlar arenanın girişi. Arkadaşlar nerede bu adam? Arkadaşlar arenada da değil. Oo iki kişiler. Erdem sen orada ölmeseydin alabilirdik.
Arkadaşlar on, on sekiz dakika olmuş. Bir buradan gelen güzel bir kutu gelirse hemen onu açıp videoyu bitireceğim. Yok arkadaşlar, güzel bir kutu gelmedi öyle. Arkadaşlar bence bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.